Fatih ve Kanuni sondaj gemilerimiz de Karadeniz'de faaliyetlerini halihazırda sürdürüyor. Yavuz'un da göreve başlamasıyla 3 gemimizle aynı anda Karadeniz'deki operasyonlarımızı sürdüreceğiz. Yavuz'un görevi kuyubaşı ekipmanı başta olmak üzere deniz tabanına indirilecek kontrol ekipmanlarını ve sistemlerini yerleştirmek olacak. Yavuz, Türkali 2'nin ardından diğer kuyulara geçerek oradaki üst tamamlama faaliyetlerinde de görev alacak. Biz çalışmakla, gayret etmekle ve mücadele etmekle mükellefiz. Takdirde, başarıda, zafer de Allah'tan.